Biliyorsunuz daha önce İslami evlilik sitelerine, anonim chat uygulamalarına, Facebook evlilik gruplarına ve SoMatch'e girmiştik. Ve bugün tekrar bir b*** çukuruna ineceğiz. Litmatch. Ama troll videosuna geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilkten bir tane hesap açalım. Sinem Yılmaz on altı. Ben de bu Yılmaz soyadına taktım ya kaç videodur. Doğum tarihini, bilgileri falan her şeyi salladıktan sonra platforma giriş yaptım. Ve sadece birkaç saniye içinde bayağı mesaj geldi. Yani beni nasıl buldular, koklayarak mı? Yasmi on altı yoksa şehir mi? Ben de soru işareti attım. Selam canım. Naber canım? Harbi ya canım ne oğlum, ne bu samimiyet yani, bir dur. Evet canım. Kınkım mı diyeyim? Nereden geliyor bu samimiyet? Biri bana hediye atmış ve el sallamış. Ben de el salladım. Biri daha hediye atmış, herhalde hediye yağmaya başladı. İyi seni gördüm daha iyi oldum diyebilirim. Ne yapıyorsun? Nerede oturuyorsun oğlum? Beni nasıl gördün? Ben şu avatardan ibaretim. Oturuyorum evde. Oturuyor. Gülücük attım bir tane de. Ne yapıyorsun? Kalp kalpla Facebook'taki dayılar gibi like spamı yapıyor. Bebeğim benimki yirmi bir santim alabilir misin? Hepsini. Pislik. Seni şikayet edeceğim. Sapık. Bir de engelledim. Selam yavrum. Yavrum. Bu ne abi? Bu nasıl bir pavyona mı giriyorsun? Biriyle konuşmaya mı? Soy ismi zengin olan biri bana hediye atmış. Bu adam kesin çok zengin bir. Para para. İster misin? Vallahi ben isterim yani, atacaksan hayır deme. Karşılıklı olarak ama. Ne videosu çekeyim? Troll videosu mu, oyun videosu mu? Veya reel. Kadınlar çiçektir. Onları mutlu etmek, kalbini kazanmak, onlara içten bir şekilde davranıp onların mutluluğunu ile mutlu olmak gerekir. Güzel sözler söyleyip dertlerine ortak olabilmek gerekir. Sen iyi kalpli melek, ömrün boyunca mutlu ol, olur mu? Evet, aslında video daha uzun olacaktı fakat telefonun şarjı az olduğu için gerisini kaydetmemiş. Neyse, bu uygulamadan uzak durun.
Anasına darılmış. Tam da yatar olan, aman şeker olan, yanma be.